Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ İl Başkanı Avukat Coşkun Çağlar Duran, Karakoçan ve Kovancılar ilçesinde borularının patlaması nedeniyle mağdur olan çiftçilerle bir araya geldi. Duran çiftçileri C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol'la görüştürdü. Öte yandan İl Başkanı Duran, düğün için Adana'ya giden ve dönüş yolunda yaşanan kazada yaralanan vatandaşları ziyaret etti.
C H P Elazığ İl Başkanı Avukat Coşkun Çağlar Duran, Karakoçan ve Kovancılar'da çiftçi vatandaşlarla bir araya geldi. Karakoçan ve Kovancılar ilçelerindeki vatandaşlar Devlet Su İşleri tarafından inşa edilen Kanatlı Barajı'nda boruların sürekli patlamasından dolayı mağdur olduklarını dile getirdi.
Bizim pancarlarımız hep kurumaya yüz tuttu. Buradaki toplam kapasite aşağı yukarı yani beş bin, beş bin tona yakın. Bu da bizim, yani bizim Elazığ'ın şeker fabrikasını çalıştıracak şekilde yetecek kadar burada şu an pancar var. İşte biz mağduruz.
C H P İl Başkanı Avukat Çağlar Duran, yetkililerin çiftçiye desteğini beklediklerini söyledi.
kırk derece gibi sıcaklıkta emeğini, bütün varını yokunu, alın terini döktüğü bu topraklarda ki alın terini acıyın. Bir an evvel yetkililerin burada çiftçiye desteğini bekliyoruz. Bu konunun takipçisiyiz. Sonuna kadar da çiftçilerimizin yanındayız.
İl Başkanı Duran, C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol'la mağdur olan çiftçileri telefonda görüştürdü. Erol, bu süreci takip ettiklerini, en kısa zamanda Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi'den randevu alıp sorunları dile getireceğini belirtti. Öte yandan Elazığ'dan düğün için Adana'ya giden minibüsün dönüş yolunda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu bariyerlere çarptığı kazada minibüs içerisinde bulunan on dört kişi yaralandı. Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ İl Başkanı Avukat Coşkun Çağlar Duran, hastaneye kaldırılan kazazede vatandaşları ziyaret edip durumları hakkında bilgi aldı.